Sayın Valim, Sayın Bakan Yardımcımız, Sayın Rektörüm, Sayın Yönetim Kurulu Başkanım, savunma sanayi destekleri ve ilimiz yatırım potansiyelinin görüşeceği toplantımıza hoş geldiniz.
Depremin hemen sonrasında bölgeye yönelik destek ve yardım faaliyetlerinin geniş ve uzun vadeli bir program çerçevesinde yapılacak olan aşaması diye düşündüğümüz İskan ve İstihdam Projesi diye bir proje ortaya koyduk. Büyük savunma sanayi şirketlerimizin bölgeye kalıcı yatırımlar ve konutları beraberinde inşa edecek bir sürece girmelerini ve şirketlerimizle kafa kafaya verip hangi ilde, hangi bölgede ne tür bir yatırım yapılabilir, bu yatırım ne kadar etkin olur, bölgeye ne kaynak, ne destek sağlar diye bir çalışma yaptık. Bu çalışma çerçevesinde illerimizi teker teker ziyaret ediyoruz. Kahramanmaraş'a gittik, oradan Gaziantep'e, Nurdağ, İslahiye'ye geçtik, oradan Hatay'a, Kırıkhan'a geçtik ve her bir elimizde bir yatırım kararını deklare ettik ve her bir yatırımı da şirketlerimizden birisine adresledik. Ve devamında dün Adıyaman ve Malatya'daydık. Oralarda da yapılacak yatırımları gündeme getirdik, konuştuk. Ve bugün de Elazığ'dayız. Tabii Elazığ'a daha önceleri de geldiğimiz oldu ve sanayicilerimizle, ticaret adamlarımızla savunma sanayi için neler yapabiliriz konusunu birkaç başlık altında konuştuk. Çok küçük adımlar atılabildi ama Elazığ özelleri çok somut bir ürün ortaya çıkmadı bazı küçük adımların dışında. Bu bakımdan diğer illerde yaptığımız gibi Elazığ'a geldiğimizde de spesifik bir proje ile gelelim dedik ve buraya gelirken ileride önü çok açık olabilecek, teknoloji içerecek bir alan olsun diye düşündüğümüzde malum son zamanlarda çip kriziyle beraber dünyada çip meselesinin ne kadar önemli olduğu görüldü ve Türkiye'de çip üretimi şimdiye kadar laboratuvar ölçeği dışında pek yok. Çiple ilgili biz TUYAR diye bir şirket kurduk. Hüseyin Kızıl Hocam şirketimizin başında ve bu şirketin ana sorumluluğu Türkiye'deki bu çip politikasını öncelemek, onunla ilgili çeşitli işbirlikleri ve yatırımlarını hayata geçirmek ve teknolojiyi gündeme getirmek ve çip kılıflama diye bir ilk adımı TUYAR şirketimize beraber burada atacağız inşallah.
Aslında üçüncü adımımız ise bir yazılım evi oluşturmak.
Savunma Sanayi Başkanı
Fırat Üniversitemizin ne kadar köklü bir üniversite olduğunu, ne kadar yetkin özellikleri olduğunu biliyoruz. Türkiye genelinde de akabinde benim de yönetim kurulu başkanlığı yaptığım savunma teknolojileri mühendislik şirketimizin çeşitli ürünleri var. Bunlardan bir ürün duvar arkası radar dediğimiz ürün. Uzun zaman önce bu meskun mahal mücadelelerinde, teröre karşı yapılan mücadelede kullanılan duvar arkasını görüntüleyen, oradaki canlı varlığını tespit eden bir sistem idi. Bir zaman sonra çok ihtiyaç olmadığı için bir kenara bırakılmıştı. Deprem sırasında elimizde bulunan ürünleri deprem bölgesine gönderdiğimizde ürünün ne kadar etkili olduğunu gördük. 30'a yakın vatandaşımızın enkazdan çıkartılmasında ve tespitinde etkili oldu. Bu şu anda savunma sanayi teknolojilerinin afetle ilgili teknolojilerde kullanılması, ürünler oluşturması açısından da önemli gösterdi ve onlarca yeni ürünün hem Türkiye'de hem dünyada kullanılmasının önünü açtı. Teknolojisi de geliştirerek devam ediyor ki bu ürünümüzün de Elazığ'da üretilmesiyle ilgili savunma teknoloji mühendislik şirketimizi harekete geçirmiş olacağız. Bu da ikinci ürünümüz olacak. Üniversitemizi yakından tanıyanlar bunu çok iyi biliyor. YÖK Başkanımız dahil olmak üzere üniversiteleri bilen kişiler bunu çok iyi biliyor. Ama genelde bir farkındalık eksikliği var ve üniversitemizin bu kabiliyetlerini hayata geçirmek, ürünleştirmek konusunda da biraz eksiyiz gibi geldi. Bir yazılım evi kurarak Havelsan ve STM'nin önderliğini yaptığı siber güvenlik ve çeşitli simülasyon yazılımları var. Çok geniş bir alan. Bu alanda da kuracağımız bir yazılım evinde bu şirketlerimizin harekete geçireceği ve hedef göstereceği ürünlerle ilgili bir yazılım kampüsü oluşturup orada da gençlerimizi yazılıma birebir angaje etmek istiyoruz.
Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İdris Alan'ı kürsüye davet ediyorum.